Her şeyin azı karar, çoğu zarar derler ya. En önemli şey bile eğer çok aldığın zaman çok zararlı olabiliyor. Kaldı ki alkol nedir, ne değildir, ne dozda alınmalı? Alkol alabilmek için iradeli bir insan olmak gerekiyor. Bu bölümde tüm bunları ve hatta İstanbul'un çok kıymetli, çok sevdiğim bir semtinde yavaş yavaş neler olabiliyor, bütün bunları sevgili Farah'la birlikte görüşeceğiz. Sana bir soru soracağım.
Peki.
Çünkü bugün buraya uykusuz <laughs> geldin biliyorum.
<laughs>
Ve gelirken de bunu konuştuk.
Evet.
Çünkü bunun reptilyanlarla bir ilgisi var mı? Bu şey nereden geliyor? Sabaha kadar, sabah 4'lere kadar aşırı bir müzik ama müzik de değil, gümbürtüyle içki içen çocuklar. Bunlardan biraz bahsetsene. Bunların ilgisi var mı reptilyanla?
Şimdi şöyle bahsedeyim. Benim ailem 300 senelik İstanbullu. Ve 90 sene önce de Kadıköy'e gelmişler. Yani önce işte Beşiktaş, Nişantaşı, sonra Kadıköy'e gelmişler. Ve orada kalmışlar. Ben Fenerbahçe Lisesi'nden mezun oldum. Ortaokulu, liseyi Fenerbahçe Lisesi'nde bitirdim. O dönemde Fenerbahçe'de oturuyorduk ki okula yürüyerek gidip gelebileyim diye. Fakat sonra üniversiteyi kazanınca, üniversitede Beyazıt'ta baktık zor oluyor. Şimdi oradan vasıta bulmak zor, işte vapura binilecek falan, vakit geçiyor. Bari dedik hadi üniversite bitene kadar Kadıköy'e gelelim de vapura yakın olayım, vapura yürüyerek gideyim. Ondan sonra tekrar döneriz Fenerbahçe'ye. Ve benim üniversiteye gittiğim dönemde tek ulaşım aracı vapur. Yani Beyazıt'a en kolay gitme yolu işte Eminönü vapurla geçiliyor. Oradan da otobüslerle Beyazıt'a. İki vasıta ama mesela şimdiki gibi işte tabii ki metro yok, metrobüs yok, işte hiçbir şey yok. Ve o dönemde Kadıköy çok hoş bir yerdi. Son derece sakin, son derece kafa dinleyebileceğiniz temiz bir semtti. Yani hem fiziksel olarak temizdi hem de yaşamsal anlamda temizdi. Neyse, üniversiteyi ben bu şekilde bitirdim fakat çok da komik bir şey var. Şimdi oturduğumuz yerdeydik gene. Yani 40 sene oldu. Kışın hava erken kararır biliyorsunuz. Böyle 6.30-7'de simsiyah zifiri karanlık oluyordu. Kadıköy'ün bazı yerlerinden ben geçerken korkardım. Çünkü çok ıssız olurdu. Hiç kimse olmazdı. Oralardan geçmek istemezdim. Şimdi aynı yerlerden geçemiyorum izdiham yüzünden. Çünkü ne oldu? Son 15 yılda maalesef Kadıköy'de bir bar enflasyonu, bar ve alkollü mekanlar patlaması yaşanıyor.
Elbette ki barlar, kulüpler, publar her medeni toplumun ihtiyacı. Sosyalleşmek isteyen insanların gidip arkadaşlarıyla işte buluşacakları, bir şeyler yiyip içecekleri, bir müzik dinleyecekleri, biraz sohbet edecekleri bir ihtiyaç. Fakat Kadıköy durumunda şöyle bir şey oldu. Normal iş yerleri, esnafın mesela diyeyim bir yorgancı, mesela diyeyim bir banka, mesela diyeyim bir yumurta ve patates satan dükkan hızla kapanmaya başladı ve bunların yerlerine barlar açılmaya başladı. Öyle bir noktaya geldik ki Kadıköy'de artık barlardan ve alkollü mekanlardan ve mekanlardan başka iş yeri yok sanki. Problemler çok. Son 15 yıldan beri çok ciddi bir sosyal problem yaşıyoruz biz. Nedir bu problem? Bazı barlar sabah 4'e kadar açık. Ama nasıl açık? Çok yüksek volümlü bir kulüp müziği bütün sokağı ve bütün apartmanları rahatsız edecek şekilde hiç ara vermeden çalınıyor. Ve şöyle bir şey var, her medeni ülkede evet kulüpler ve mekanlar vardır. İçeride de çok yüksek sesli müzik çalınır ama ses izolasyonu yaptırmak zorundadır mekan sahibi. Ses izolasyonu yaptırdığı için de ses dışarıya çıkmaz. İçeride insanlar istedikleri müziği dinlerler, dans ederler, bağırırlar, sevinirler, coşarlar. Ama içeride kalır bu. Etrafta yaşayan komşular bundan rahatsız olmazlar. Bizim durumumuzda evlerle iç içe barlar açıldı. Mesela benim evimin 5 metre ötesinde bir bar var ve ben orada oturan insanın ne yediğini, ne içtiğini görüyorum. Zaten sohbete penceremden de katılabiliyorum. Çünkü bütün ses evimizin içinde. Ki ben 4. katta oturduğum halde. Çünkü sokak yankı yapıyor. Ve şöyle düşünün, aşağı yukarı gece 12'den sabah 4'e kadar hiç bitmeyen korkunç bir müzik ve 100 kişinin aynı anda konuşması, bağırması, kahkaha atması, kavga etmesi, daha sonra çıkan kavgalar ve hatta silahlı kavgalar ve silahlı yaralamalar bizim evimizin burnumuzun dibinde oluyor. Ve bu giderek Kadıköy'de yayılmaya başladı ve son zamanlarda artık katlanılamaz bir hale geldi. Şöyle bir durum var. Hakikaten hani içki şişede durduğu gibi durmuyor. Şişede durduğu gibi durmuyor. İçilen içki belli bir saatten sonra alkolü alan kişiler tarafından onların midesinden bizim kapımızın önüne boşaltılıyor. Yani biz her sabah kapımızı açıp da sokağa çıktığımızda ayıptır söylemesi bir kusmuk gölüyle karşılaşıyoruz.
Ve bu nasıl bir şey? İnanılmaz bir yıpranma. Hem sosyal açıdan, hem psikolojik açıdan, hem yaşamsal açıdan. Bir kere istemediğimiz bir müziği her gece yüksek volümlü olarak dinlemek zorunda kalıyoruz. İkincisi, pencere açamıyoruz. Çünkü pencere açtığımız anda o müzik, o insan gürültüsü, araba kornaları, motorlar, ayrıca bir de motorlu gruplar var. Motor grupları var. Yani yemek getirenlerden bahsetmiyorum, kuryelerden bahsetmiyorum. Hani hobi olarak motorlarla dolaşanlardan bahsediyorum. Ve sabahın 4.30'unda, 5'inde o motor sesleriyle biz tabii ki uyuyamıyoruz. Mesela ben işte 24 saattir uyuyamadım gürültüden. İnanılmaz bir şeydi, özellikle dün gece, cumartesi gecesiydi. Ve şimdi gece 12'de müzikler kapatılacak dendi ama bu Kadıköy'de geçerli değil. Sabah 4'e kadar müzik devam ediyor bütün mekanlarda. Ve mekanlarda da değil zaten. Müşteriler sokakta kapımızın önünde eğlenmeye devam ediyorlar.
Evet. Peki burada bir şey daha sormak istiyorum. Bu hakikaten muhakkak önlenmesi gereken bir sosyal durum.
Evet. Evet.
Ama çocukları orada eğlenen gençleri de düşündüğümüz zaman, şimdi ben müziğe çok önem veren biriyim. Yani müzik insanın ruh halini o frekansla, rezonansla geçtiği için bambaşka bir yere götürebilir.
Evet. Evet.
Mesela ben kötü müzik dinlemem pek. Küçüklüğümden beri daha neşeli müzikleri severim ve hakikaten de neşemi korur o.
Evet.
Yani böyle şeyler, üzüntülü müzik bile veya kötü şey bile aşağı çekiyor.
Evet. Evet.
Hiçbir anlamı olmayan devamlı
Evet, işte bu güm, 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 güm.
orada hipnotize olmuş, bir de alkol alarak bunu devamlı yapan bir çocuk bir yere esir olmuş oluyor.
Tabii.
Yani hem zihnini hem beynini hem ruhunu.
Evet. Evet. Şimdi müziğin kökeni frekans.
Bunda diyorum acaba bu. Evet, aynen.
Frekansın pek çok etkisi var. Bir kere frekans zaten insan bilincini ve insan beynini doğrudan doğruya etkiliyor. İnsan beynini ve insan bilincini zehirleyebilir de şifa da verebilir. Biliyorsunuz müzikle şifa var.
Evet.
Belirli tonların, belirli tınıların, belirli frekansların insan bedeni üzerinde ve organları üzerinde iyileştirici gücü var. Ama bunun tam tersi de var.
Kesinlikle.
Belirli tonlar beyin dalgalarıyla sizi öldürebilir. Evet. Beyin dalgalarıyla sizi tamamen farklı bir boyuta götürebilir.
Evet.
Şimdi hep şu örneği veririm ben. Mesela heavy metal rock grupları vardır. Çok büyük şeylerde, stadyumlarda konserler verirler. Ve belki o stadyumda 20 bin kişi, 10 bin kişi full doludur.
Dikkat edin, sahnede sadece 10 tane müzisyen vardır. Ama o 10 müzisyen çaldıkları müzikle 20-30 bin kişinin aynı anda kafa sallamalarını sağlarlar. Nasıl yaparlar bunu? İşte frekansla yaparlar. Bir de tabii buna maalesef yasaklı madde dediğimiz bir takım dışarıdan alınan maddelerin de etkisi oluyor. Ki bütün bunlar bakın nasıl söyleyeyim size, zehirli müzik diyeyim. Zehirli müzik. Bu zehirli müziktir. Yasaklı maddeler, ölçüsüzce kullanılan alkol ve onun getirdiği serbestlik, onun getirdiği işte bilinç dışı. Mesela şöyle bir şey, adam diyor ki karısını 25 yerinden bıçaklayarak öldürmüş, örnek veriyorum. Alkollüydüm, hatırlamıyorum nasıl yaptım, bilmiyorum diyor.
Bu mazeret olmamalı yani.
Bu mazeret olmamalı.
Evet, olmamalı.
Ondan sonra mesela yine bizim işte çevremizde Kadıköy'de buna benzeyen değil ama Allah'a şükür şimdilik çok daha başka şeyler, sorunlar yaşıyoruz. Mesela ne yaşıyoruz? İşte barlarda alkol almış çocuklar, çok affedersiniz, gelip bizim apartmanımızın önüne dışkılıyorlar. Ve tabii biz bunu fark ettiğimiz zaman ve ne yapıyorsun dediğimiz zaman, ay kusura bakmayın kafamız iyiydi diyor. Yani yasaklı madde aldım diyor. Ve kendisini bir mazeret olarak gösteriyor. Onu hoş görmemizi istiyor. Şimdi bütün bunlar bir domino taşları gibi 15 seneden beri Kadıköy'ü yıkmakta. Kadıköy'deki yaşamı yıkmakta. Ama sadece Kadıköy'deki yaşamı değil, o ortama kendini kaptıran 18 ile 25 yaş arasındaki gençlerin ben sağlık durumunu da hiç iyi görmüyorum, psikolojik durumunu da hiç iyi görmüyorum.
Aynen.
Ve ben bir şey duydum. Şimdi bir de Kadıköy'de şöyle bir sorun var. Günlük gecelik evler kiraya veriliyor. Bu çok büyük bir tehlike. İnanılmaz bir tehlike ve bunu normal ailelerin oturduğu apartmanlarda yapıyorlar. Şöyle bir şey oluyor. Mesela bir kişi o daireyi kiralıyor, 25 kişiye anahtarı dağıtıyor. Düşünebiliyor musunuz? Ve Kadıköy'e içmeye gelen insanlar araba kullanmamak için o gece orada kalıyorlar ya da başka sebeplerle orada kalıyorlar. Yani korkunç bir kaos.
Evet.
Ve alkolle ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Bunu geçenlerde başka bir sohbet programında da anlattım. Alkol kelimesinin kökeni Arapça. Al ile başlayan sözcükler Arapçadan gelir.
Hı hı.
Alkol kelimesinin asıl kökeni alguhul. Alguhul. Alguhul bir demonun ismi.
Gulyabani oradan geliyor. Gulyabani. Ve her demonun, her meleğin olduğu gibi bir görevi var. Alguhul ismindeki demonun görevi de insanları bağımlı yapmak. Alguhul'ün Türkçedeki anlamı ruh yiyen cin. Ruh yiyen cin.
Evet. Evet, bu bölümü de burada bitirelim. Sevgili Farah'cığım, devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Fakat bütün bunları derken de mesela ben de alkolü bir güzel yemeğin yanında şurada burada almayı seven biriyim.
Evet.
Ama bu yaşıma geldim, daha sarhoş beni kimse görmemiştir.
Yani evet.
Bütün bunlarda bir irade söz konusu.
Evet.
Yani eğer iraden olmazsa hakikaten alkol gibi birçok şey seni bağımlı yapıp bu hallere düşürebilir ki oradan çıkman da mümkün değil. Demek ki çocuk doğurmak, yani 3 çocuk 5 çocuk demek kolay ama çocukları yetiştirmek, çocuk yetiştirirken onları kontrol etmek çok kolay bir şey değil. Çocuklar insanlığın istikbali ve dolayısıyla çok dikkatli olmalıyız. Evet efendim, bu bölümü de burada bitirelim. Diğer bölümde görüşmek üzere.